Ya yavaş at birazcık, üstüme başıma atıyorsun ya. Sığır.
Ya sen de Gaffur şöyle öte yanda dur ya. Dolunca götürürsün.
Ya zaten sonuna kadar dolduruyorsun el arabasını ya. Benim belim bıkınım ağrıyor diyorum, fıtığım var diyorum, dolduruyorsun sonuna kadar ya.
Ya bırak dırdırı Gaffur ya. Bak hele kaçmak için mana mana arama bak. Zibil kadar tezek var atılacak vallahi. Ya ne yapıyorsun ya?
Doldur bir daha.
Ya niye öyle yapıyorsun? Çalışıyorum zorla dolduruyorum ha.
Bu konakta zaten bir tek sen çalışıyorsun. Yalaka. Hanım kaya yalakalık yapmak için böyle çalışıyorsun. Biz çalışmıyoruz sanki.
Ben mi yalakalık yapıyorum?
Sen yalakalık yapıyorsun.
Ya bırak.
Ben sana kızmıyorum biliyor musun Raşit? Ben sana kızmıyorum. Ben kendime kızıyorum. Saniye'ye kızıyorum. Kendi çileme kızıyorum ya. Koskoca Yamanlar konağının Gaffur ağası burada marabayla tezek taşıyor.
Maraba? Ben maraba mıyım kardeşim?
Marabası tabii, nesin sığır?
Ya ne marabası lan? Maraba maraba değilim ben.
Ya bırak Allah aşkına, zaten karnım açmıyor, seninle uğraşmayayım ha. Sabah kahvaltı da yapmadım.
Gaffur. Dinime imanıma var ya ben de acıkmışım ha.
Acıktın değil mi sen de?
Vallahi. Karnım var ya böyle gurur gurur ediyor. Şimdi var ya benim ayçiçeğim. Neler yapmıştır neler.
Neler yapmıştır acaba?
Tereyağlı pilav. Kıymalı börek.
Kıymalı börek.
Kıymalı börek. Kuzu inci kardeşim ya.
Raşit. Bak ne yapak. Ben burada tezekleri temizlemeye devam edeyim. Sen mutfağa git. Saniye kuru patlıcan dolması yapmıştır. Bir de manda yoğurdu. Güzel bir tepsiye bir sofra yap getir. Ben de burayı temizleyeyim.
Ya niye ben gidiyormuşum kardeşim? Beraber gidek. Allah Allah.
Ben çalışırım. Sen git.
Ya yok kardeşim sen gelmesen valla ben de gitmem. Bak hele. Bir daha Mine anamın var stajından bir gömdük mü buraya? Uuu mide bayram eder. Hadi beraber gidelim. Korkuyorsun değil mi?
Ne korkacağım?
Korkarsın kardeşim işte korkuyorsun.
Yürü gidiyoruz hadi.
Vay.
İyi tamam hadi yürü.
Vallahi.
Tamam yürü hadi. Ya yürü. Ya tam geliyorum.
Fadik bitmedi mi artık o dolabın işi?
Abla bitti, son raf kaldı.
Ha, iyi tam bittiyse artık şu kapkacağı bir oraya yerleştir. Burada ortada kalmasın ya.
Kolay gelsin Saniye.
Kolay gelsin nar çiçeğim. Kolay gelsin benim hanım kahyam.
Sağ ol. Siz niye geldiniz? Bitti mi işiniz?
Yok, iş biter mi Saniye? Zibil gibi iş var. Gideceğiz.
Mola verdik de benim hanım kahyam.
Yemek paydosu.
Ha, yemek faydası evet.
Bir şeyler yiyelim gideceğiz.
Evet evet zaten öyle diyorlar. Aç oynamaz diyorlar. Ne yersiniz?
Ne olursa onu yeriz. Tencerede ne kaynıyorsa onu yeriz.
Manda yoğurdu var mı benim hanım kaya?
Ah Raşitçim manda yoğurdu kalmadı ya. Kese yoğurdu var ama eşkili olur mu?
Olur Saniyem, çok daha güzel olur bence. <laughs> Avel avel bakıyor ha, tanıyamadın bizi. Hadi bir çorba koy, ekmek çıkar. Hadi güzel güzel ekmek kes. Hadi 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 ekmek çıkar. Çıkar ekmeği. Kes onu güzelce ne kes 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 kes.
Fadik'cim sen ver ben keseyim ekmeği. Ben size benim mutfağıma bir daha girmeyeceksiniz demedim mi?
Saniye biz iki lokma bir şey yiyip çıkacağız.
Ben size maraba ne yiyorsa onu yiyeceksiniz demedim mi?
Benim hanım kaya marabaya ya bir mercimek bir de bulgur çıkıyor ha.
He bulgur, bulgur yiye yiye Saniye biliyorsun benim midem bağırsaklarım dışarı çıkamıyorum ben tuvalete kaçıyorum.
Beter ol Gaffur, beter ol. Ben sana üzümün parasına el uzatırsan seni pişman ederim demedim mi?
Saniye yavrumuzun istikbali için ben
Yavrumuzun istikbali için mi gittin o parayı çere çöpe yatırdın?
Saniye kurban olayım niye öyle bir şey?
Çıkın lan benim mutfağımdan. Çıkın lan.
Tamam.
Hadi ikiniz de. Hadi.
Ya şimdi
Raşit çık, neye bakıyorsun?
sizde hiç vicdan yok mu Allah aşkına ekmeğin arasına bir lokma?
Gaffur çık, seni böyle yakalarım ha. Çık lan.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.